Uzman Data'dan merhabalar, ben Emrecan. Bugün sizlerle beraber yine Borsa İstanbul ve kripto parada nasıl istediğiniz indikatörde otomatik olarak alsat yaptırabileceğiniz bir robot kurabilirsiniz. Bunu, bunu göstermeye çalışacağım. Bilgisayarınızda açık kalması gerekiyor bildiğiniz gibi Borsa İstanbul için, ancak artık bu ortadan kalktı uzmandata sayesinde ve bunu nasıl yapacağınızı, TradingView alarmlarıyla nasıl kendi robotunuzu kuracağınızı göstermeye çalışacağım. Tabii öncelikle bu videoda e, Aroon indikatörünü üzerinden göstermeye çalışacağım. Göstergelerde Aroon yazdığınızda bilinen bir indikatör bildiğiniz gibi ve Aroon'u ekliyoruz. Ardından bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz açıkçası. Burada ben sadece genel olarak örnek olması amaçlı gösteriyorum. Aroon indikatörünü gördüğünüz gibi yeşil ve mor çizgileri var. Yeşil olduğunda al, mor olduğunda sat anlamına geliyor kısacası. Aroon'da hemen şöyle gidelim. Şuradan üç noktaya tıklayıp alarm ekle diyoruz. Ve ardından yukarı kesme sıfır diyorum. Bakınız şu anda yüzde sıfır, yüzde sıfırı normal bir pilot yüzde sıfırın üstüne geçerse bu bir alım sinyalidir. Aroon al diyoruz ve buraya size özel verdiğimiz, tabii şuraya her çubuk kapanışında yapalım. Size özel verdiğimiz bir al sat al metni var. O metni buraya yapıştırıp bildirimlerden webhook yazı yapıştırıyoruz. Ardından oluştur diyoruz. Oluşturduktan sonra yine bir alarm oluşuyor. Tekrardan girip buradan alarm ekle deyip şurasını tekrar sıfır yapıp pilotu aşağı kesme dedikten sonra Aroon sat diyorum ve ardından buraya da sat sinyali için yaz, ver, size verdiğimiz bir metin var. O metni buraya yapıştırıyoruz. Her çubuk kapanışında seçmeyi unutmayalım. Bildirimlerde webhook U R L'sini yazıyoruz ve olay tamamen çözülmüş oluyor. İki adet alarmla artık Aroon'a göre al ve sat yapabiliyorsunuz. Fakat bunun bir de daha güzel bir yolu var. Tek alarmla, tek alarmla da çözebilirsiniz. Bildiğiniz gibi TradingView'da alarmlar sınırlı. Ultimate Strategy indikatörünü kullanabiliriz. Ultimate Strategy indikatöründe şöyle bir şey var. Ee, Şimdi şöyle yapacağız. Hemen ben çok detaylarına girmeyeceğim. Açıklama kısmındaki linkten Ultimate Strategy indikatörünü ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Göstergelerde yalnızca davet kısmında Ultimate Strategy'yi göreceksiniz. Ardından Ultimate Strategy'nin ayarlarına giriyorum. C T R L F yapıp Aroon yazıyorum. İki tane O ile. Enter'a bastım. Şurada Aroon'u gördüm. Aroon'da Activate Buy ve Activate Long Exit'i aktifleştiriyorum. Bakınız on dört uzunluğundaymış. Burası da on dört uzunluğunda. Çok güzel. Şimdi şurada tam yeşile döndüğünde alıyor. Şurada da aynı şekilde e, mora döndüğünde satıyor. Çok basit bir yol şeyi var açıkçası. Çok karmaşık bir şey değil açıkçası zaten. Burada bunu yaparken şöyle bir şey yapacağız. üç noktayı şöyle üç noktaya götürüyorum. Bakınız çok detaylı girmeyeceğim gördüğünüz gibi Ultimate Strategy'ye. üç noktaya tıkladıktan sonra sadece emirleri gerçekleştir. Şuraya Aroon al sat diyelim mesela. Buraya size verdiğimiz yine özel bir metin var. O metni buraya yapıştırdıktan sonra bildirimlerden webhook yazıyoruz ve oluştur diyoruz. Ne zaman Aroon al derse alıyor, sat derse satıyor. Tabii biz bu Ultimate Strategy'yi sadece bunun için kullanmıyoruz. Ultimate Strategy'nin asıl amacı birden fazla indikatörü bir araya getirip birleştirebilmek.
ve onlarla doğru düzgün bir strateji oluşturabilmek. Örneğin şurada gördüğünüz gibi sağ üstte stratejinin sonuçları açıkla, açıklanıyor. Aroon'a göre eğer alsat yapsaydınız nasıl bir sonuç olurdu? Geçmişteki X tarihinden beri bu zamana kadar yapsaydınız gibi gibi backtest özelliği kısacası bilenler vardır. YouTube kanalımızda nasıl stratejiler üretebileceğinizi, kendi robotunuzu oluşturabileceğinizi, karlı stratejinizi nasıl üretebileceğinizi göstermeye çalışıyoruz. YouTube'da diğer videolarımızda uzmandata yazarak aratabilirsiniz. Aynı zamanda TradingView'da da uzmandata yazarak aratıp bizim bu tarz videolarımızı görebilirsiniz. Birden fazla indikatörü tek tek kolay bir şekilde kodlama bilmeden birleştirebilmek mümkün. Buradaki tuşlara tıklayaraktan kolayca yapabiliyoruz. Bunların zaten eğitimini de veriyoruz nasıl yapabileceğinize dair. O yüzden çok detaylı girmeyeceğim buralara. Sadece genel olarak göstermek istedim. Ee, örnek olması amaçlı. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Bu şekilde istediğiniz gibi indikatörler, indikat, istediğiniz indikatörü eğer al, al ve sat sinyali veriyorsa otomatik olarak al sat sinyali, otomatik olarak e, robota bağlayabiliyorsunuz, al, aldırıp sattırabiliyorsunuz. İster Borsa İstanbul'da, ister kripto paralarda ne zaman bir TradingView alarmı gelirse, alarm çalarsa otomatik olarak bor, e, robot sizin borsa hesabınıza veya kripto para hesabınıza emirleri iletiyor. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Başarılı trade'ler.